Gaziantep'te 10 yıldır esnaflık yapan Suriyeli İsmail Keleş, Esad rejiminin sona ermesinin ardından ülkelerine dönme hazırlığı yaptıklarını söyledi. Suriye'ye dönüş hazırlığında olduklarını belirten esnaf Keleş, bu nedenle dükkanındaki ürünlerin fiyatını yarı yarıya düşürdüklerini belirtirken Erdoğan gibi bir lidere sahip olma hayali kurduklarını söyledi. Gaziantep Bakırcılar Çarşısı'nda esnaflık yapan 52 yaşındaki İsmail Keleş, Suriye'nin yeniden inşası ve huzurun sağlanması adına güçlü bir lidere ihtiyaç olduğunu belirterek şunları söyledi.
Evlerimizi gidip yapacak. Sonuçta biz vatanımızın yanına gidecek. Toprağımıza hasret kaldık. İkinci bir de şey, biz bu manamızı toparlayıp yavaş yavaş buradan 6 ayacak inşallah çekip Halep'e gidecek biz. Fiyata düşürdük, yine masat yine toparlayıp lezzetimizi bitirip gidecek artına. Yahudi kendinden iyi. Yahudiler dik Yahudi ama Yahudi kendinden iyi. Bu kadar zulümlük ettik. 3 milyon insanı öldürdü. Vallahi biz inşallah iyi olur dik. Suriye eski Suriye'den daha iyi olur. Güzel başbakan gelir mesela, Cumhurbaşkanı güzel olur. Başka umduğumuz Allah'tan bunu. Suriye'nin hayalleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Başkanı, onun gibi Cumhurbaşkanı elimize geçerse Suriye'de iyi olur. Çok iyi olur. Memleket daha emin olur, güven olur. Çok şeyler olur yani. Belediyesi kuvvetli olur, devleti kuvvetli olur, daha güzel olur. Çok teşekkür ederim tabii yani biz, benim anam da buralı Kilisli, dayılarım Kilisli. Biz de burada, bende Türk kimliği de var.